Anlamanın önce maksadını tavzih edelim. Anlamaktan maksadınız, muradınız ne arkadaşım? Bir, ben harbiden dindar, harbiden gerçek, Allah'ın rızasını kendisine hedef koymuş bir Müslüman olmanın peşindeyim arkadaş diyorsanız eğer, benim şahsi kanaatimi arz ediyorum. Muhterem hazırım, ben sizinle buraya bilek güreşi yapmaya gelmedim. Bilgi yarıştırmaya da gelmedim, bunu söyleyeyim. Benim Mustafa olarak aklımın yettiği, bilgimin kifayet ettiğiyle söylüyorum. Biriktirdiğimi paylaşmak istiyorum. Kanaatimi paylaşıyorum. Bu kanaatim sizinle örtüşür, örtüşmez. Ama kanaatim şu. Bu anlamda Kur'an'ı anlamaksa ben anlaşılmadık bir yerin olduğu kanaatinde değilim hocam. Mesela iyi Müslüman olmanın kriterleri eğer ahlaktan, salih amelden ve sağlam bir imandan geçiyorsa, Kur'an'da olup da bugüne kadar bilgisi bize intikal etmeyen ne var ben bunu bilmiyorum henüz. Ne, neyi bilmiyoruz mesela? Neyi anlayamadık bugüne kadar? Dönüp dönüp okuduğumuz şeyden bu anlamda amaç iyi Müslümanlıksa neyi anlamadık mesela? İnfakı anlayamadık mı hocam? Yalan söylememeyi anlayamadık mı? Gıybet etmemeyi anlamak için Hucurat suresindeki ve la yagteb nehyi gayip diye irab mı yapmamız lazım? Dönüp dönüp Passo Mevdudi'den okuyalım, bir de Seyyid Kutup'tan okuyalım, Elmalı'dan da okuyalım, okuyalım, okuyalım. Okuduk. Teheccüde kalkabilmeye başladınız mı mesela? Yok kalkın. Abi neyi anlamadık? Yok hocam. Anlamaktan kastımız o değil. Entelektüel, ilmi olarak ben böyle bir merakım var. Bunu ilim olarak da öğrenmek istiyorum. Hocam bu da bir güzel bir şeydir. Müslümanlığımız ve o yöndeki gayretimiz baki olmakla birlikte bir de bunun ilmini yapmak istiyorum derseniz işte o zaman anlamama sorunu orada çıkıyor.
Hocam burada
Mesela bir cümle, örnek vereyim. Teknik anlamda anlama bu. Varoluşsal anlama değil. Şu ayet önüme düştü. Yüdebbirul emra mines semai ilel ardı. Allah yerden gökten yere. Gök yer Kur'an-ı Kerim'de kainat demektir. Bütün mevcudat. Bütün işleri çekip çevirir. Sümme sonra ya'rucu uruc eder. Miraç hocam. Çıkar. İleyhi ona. Fi yevmin bir gündeki kâne miktaruhu o günün süresi kâne miktaru elfe senetin bin yıldır mimma teuttun sizin zaman hesaplamanıza göre bin yıllık bir sürede o bütün işler ona yükselir. Ne dedi abi?
Ben anlamadım. Ben bu ayeti böyle çevirdim, altına dipnot. Vallahi anlamadım ben. Burada yazıyor hocam. Secde suresi beş. Anlamaktan eğer teknik olarak bu tam olarak olgusal, nesnel olarak bu cümle somut olarak neyi anlatıyor? Ben bir mesaj anladım. Allah ulvidir. Bütün kainatın tedbiri ondan sorulur. Bütün her şeyin başında sonunda o vardır. Kudretine kurban olduğumun bu kudretine kimsenin aklı sırrı ermez. Bu tamam. Mesaj alındı. Somut olarak bu bin yıl yukarı çıkma aşağı inme ne? Ne bileyim ben ya. O kadar tefsiri yırttım. Herkes bir şey var, biz bir tahmin yürütmüş. Ona bakıyorum, bir yerlerde boşluklar kalıyor. Bu yoruma bakıyorum, bir iki noktada tanımlanmamış bölge kalıyor. Ben dedim ya, ya ben bittim dedim ya. Ben anlamadım ve cümleye bak. Demek ki beşer bu kitabın anlamını tüketemiyor. Bu da size kapak olsun demek istiyor bu ayet dedim ve bu itirafımı da yaptım. Fakat bizde meal yazanlar genelde zımni bir ilahilik üstleniyorlar. Ben bitirdim bu işi arkadaşlar. Ben hepsini çözdüm gibi bir hava arz ediyorlar. Ben onu da yapmadım. Ben burayı anlamadım dedim yani. Güzel olmuş mu hocam? İşte bu. Niye anlamıyorum? bin dört yüz yıl var arada. Tek tek ayetlerle ilgili spesifik sağlam bilgi gelmiyor. Hocam rivayet üzerinden iz sürüyoruz biz. İlk anlam neydi diye. Resulullah'ın zihninde ne vardı diye. Hocam rivayet malzemesinin izini sürüyoruz. Bir istatistik çalışması yaptırdık. on altı bin yedi yüz rivayet, tefsir rivayeti İbni Ebi Hatim üzerinden yüzde iki buçuğu merfu çıktı. Yüzde iki buçuk merfu demek Resulullah'ın ağzından bu ayette şu söyleniyor diye rivayet oranı yüzde iki buçuk. Yüzde altısı sahabenin, bu yüzde altılık oranın da yüzde doksanı tek başına İbn Abbas'ın. Niye İbn Abbas'ın? Onun da ömrünün çoğu tabiun nesli arasında geçtiği için yüzde doksan küsürü de tabiunun. Niye tabiun devrinde bir anda rivayet patlamış? Hocam, nüzulün doğal bağlamı bitti. Film bitti çünkü. Perde indi, Resulullah gitti, tabiun şöyle kuru bir metinle baş başa kaldı. Haulâi diyor, sahabe haulâi derken belki de Peygamber Efendimiz aha şunlar var ya şunlar diyordu. Sahabe anlıyordu şunlar. Şimdi sadece bir haulâi var.
Tabi'in bakıyor Hevlâ'nın olduğu tarafa, kimse yok. Onlar gitmiş. Başlıyorlar. Kimdi bu Hevlâ? Ruviye. O Hevlâ'yı münafıklardı. Gale. Yok ehli kitaptı. Yok gıyle. Hristiyanlardı. Çık işin içinden şimdi hocam. İşte bu hocam. Yani kitapla sadece metinle baş başa kalmak. Resulullah Efendimiz bu ayetleri açıklarken bazen böyle hiddetli bir ayet geldiğinde belki şu kıpkırmızı oluyordu. Bura şişiyordu. Bazen yüzü tebessüm ediyor. Bir merhameti beliriyordu. Allah'ın böyle rahmet ayetini okuduğunda. Anlamın çoğusu kendini Resulullah'ın jestinden, mimiğinden ele veriyordu. Kupkuru bir metin var hocam. Eğer bu metinden haz almak istiyorsanız Resul-i Ekrem Efendimizin siretini bu kelamın içine katmak zorundasınız.